Sayın seyirciler, geçen hafta Guinness Rekorlar kitabına giren Sezgin Sözübir'in evindeyiz. Kendisi dünyanın en hızlı laf sokan adamı. Evet, onunla kısa bir röportaj yapacağız. Sezgin Bey. Yan cama tabii. Merhabalar efendim, bir röportaj alabilir miyiz?
Alabilirsin, parasını versene.
Evet, sizin asıl mesleğiniz veterinerlikmiş sanırım.
Evet canım. Ne oldu? Hastalığın mı var? Muayene edeyim mi? <laughs>
Evet, gerçekten de çok hızlı. Çok hızlısınız ama espriler biraz soğuk galiba.
Üşüdüysen arkana kalın bir şeyler vereyim. <laughs>
<laughs> Evet, muhteşem. Peki bu işten iyi para kazanıyor musunuz?
Nerede kazanıyoruz canım? Sen bana bir 50 bin lira ver, ben sana biner biner öderim. <laughs>
Vay be. Peki siz şovmen olmayı falan düşünüyor musunuz? Gerçi biraz irisiniz ama.
Sen de öküz olmak için biraz ufaksın ama. <laughs>
<laughs> Evet, gerçekten de çok iyi. Peki bu üzerinizdeki gömleğin mesela erkek için olanı var mı?
Ne yapacaksın? Kocana mı alacaksın? <laughs>
Harika.
Senin adın ne lan?
Murat.
<laughs>
<laughs> Sezgin Bey, peki siz bunları çalışarak mı yapıyorsunuz?
Hayır, çalışmadan yapıyorum.
Evet.
<laughs> Damda erik, Fatma girik. <laughs> Hadi bakayım, yürü ikile.
Ne?
Ha?
Ne?
Tabakta et, kartal tibet. <laughs> Dımdı mıntık sen.
Ne?
Zıt Erenköy, hadi bakayım. Yallah. <laughs> Yürü lan, hadi bak.
Evet sayın seyirciler, gerçekten de çok hızlıymış. Bayağı bir laf yedik. Moralimiz alt üst oldu.
I just can't get enough. I just can't.